Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Hadi toparla bakalım. Ne yapıyorsun? Borçada kazıma. Kazıdıkça borçtan çıkamazsın.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Hadi seç bir tane.
Sağ ol, hoş geldin.
Orada bak orada.
Oradaki seninki.
Bunlar 200 lira.
100 lira bunlar. Bak buradan alacaksın, gel.
Bunlar 200 lira.
Seç.
Yok. Gelmiyor, görmüyorum. Evet. Evet, 13, 18, 38, 47, 11 ve 26 arkadaşlar. Hani yavaş yavaş göre göre baka baka kazı abisi. Kazıdıkça önce yukarı bak, sonra öbürüne geç. Gözlüğü versene. Para veren altın bulsun.
Ama böyle yapsan yeterli.
İyi ya.
200 verdi oraya. Evet, geçiyoruz hemen diğer karta. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar da yorum yazmayı unutmayalım. Sizden de şansını deneriz. 10 numara var, iyi.
10 var. İyi hadi bir devam etsin ya. 6 da var iyi.
İyi, hadi bakalım.
18 de var. 32 de var.
İyi bak. Bir 49 yok Ali.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
30 da var.
Tamam.
1000 oldu. Bu 2000 herhalde ya. Ha 18 de var.
Belli olmaz.
1200 oldu.
31 yok. 7 yok. Bol şans abi.
Eyvallah.
15 yok. 20 var.
20 de var. 1400.
40 yok.
32 yine var.
Tamam.
1600.
8 yok. 20 var.
20 de var.
Tamam, çok güzel.
10 yine var.
Devam et abi. En son sayarsın. Onu mu sayıyorsun Ali?
Ay o boşlukları doldurmaya gerek yok. Şöyle.
Boş mu? Evet.
Hadi gel.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 2000 lira.
İyi, ver bakalım. Evet, bunda bir 2 lirayı gördük arkadaşlar. Şöyle alalım. Yok, 1000 lira yazıyor orada ya. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza.
Ama yazdı.
Aa, bunda yok.
2. 2000. 37 yok.
2 2.
06 yok. 07 yok. 39 yok. İyi önce gördük. 30 yok. 22 yok. 24 yok. 44 eledik. 40 yok. Evet, 43 yok.
Oo.
1000 mi? İyi, güzel.
Hadi bir tane daha çıksın bari ya. Sayı.
Çok zor. 38 yok. 01 yok. 16 yok. 05 yok. 14 yok. 18, 34 yok. 48 eledik. 46 yok. 08 yok. Ona da bir 1000 gördük. Ödüle geç bakalım. Bir totem yap Ali. Totem yap, ondan sonra devam et. Evet, ödül yağmuruyla devam edelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yavaş yavaş Ali, acele etme. 08 yok. Yavaş Ali. 37 03 yok. 17 yok. 9 yok. 36'yı göremedik. 33 yok. 35 yok. 29 maalesef. 46 yok. 01 yok. 18 yok. Var mı 18?
Vay işte.
300 mü verdi? 11 yok. 40 yok.
Bunda yok.
41 yok.
Bunda 200 var bonusta.
45 yok. 42 yok. 25 yok. 10 numara yok. Evet, bunda bir 300 liramız var. Ali yavaş yavaş kazı abisi. Maratona bağlama. Evet, 04, 30, 23, 39, 36 ve 41.
Hadi 23.
35 yok. 45 yok. 28'i göremedik. 8 maalesef. 44 yok. 01 yok. 32 yok. 19 yok. 25 yok. 17 yok. 46 maalesef. 26 yok. 05 yok. 11 yok. 03 yok.
Ha, iyi, 600 verdi oradan. İyi, bu da bir 600 lira para kasası vermiş oldu. Geçiyoruz diğerine.
Bak yine aynı.
18, 46, 06, 41, 08 ve 19.
18, 19 çıktı bak yine orada.
13 yok. 14 yok. 02 yok. 39 maalesef. 16 yok. 28 eledik. 36 yok. 32 yok. 10 ve 33 yok. 38 yok. 29 11'i göremedik. 25 maalesef. 45 07 yok. 42 yok. 15 yok. 03 yok. 44 23'ü göremedik. Evet, bu kartımız boş çıktı maalesef. Evet, geçiyoruz Mücevher Kulesi'ne. Evet, 30, 38, 03, 18 ve 16. 09, 41 yok. 11'i göremedik. 32 yok. 17 yok. 13 yok. 04 yok. Evet, kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz, bilginiz olsun. Herkesin şansını uzun bir video yapacağım. 12 yok. 47 yok. 34 yok. 23 yok. 43 göremedik. 22 yok. 48 yok. Evet, bu da boş çıktı maalesef. Evet, geçiyoruz hemen diğerine.
Hadi 42.
33, 35, 41, 42 ve 36. 34 var mı? Yok. 49 yok. Bakayım ben. Şunun barkodunu bir kazı çok ezmeden. Onunla değil. Yırtar o Ali, onunla değil.
Yok yok, yırtma ya.
Tamam, alın siz iki tane. Devam et hadi, kartı düzelt. 23 yok. Tamam, bol şans.
17 yok. 18 yok. 32 29 yok. 24 40 yok. 15 39 Ali Yavaş. Bir daha demeyeceğim bak gerçekten. 44 yok. 26 maalesef. 25 göremedik. 07 yok. 01 yok. 8'e es geçtik. 22 yok. Tertemiz. Evet, geçiyoruz diğer mücevher kulesine. 30 yok. 28 yok. 40 yok. 21'i es geçtik. 35 yok. 22 yok. 43 yok. 11 yok. 15 yok. 33 eledik. Yanlış yaptık. Evet, geçiyoruz 500'e katlaya. Evet, 43, 24, 26, 08, 40 ve 33. 23 yok. 47 eledik. 17 yok. 32 yok. 01 yok. 12 yok. 9 yok. 18 yok. 34 yok. 30'u eledik. 11'i göremedik. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. 37 yok. 19 yok. 22 yok. 44 ve 25 yok. Evet, bu kartımız da boş çıktı. Bu videomuz da böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın.
Bunu biliyor musun?